Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri ile mevduat kabul etmeyen bankalar arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece kişisel yorumlardır. Bu görüşler mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak yatırım yapılmamalıdır. Günaydın arkadaşlar, hayırlı cumalar, hayırlı işler diliyorum. Merkez Bankası'nın merakla beklenen faiz kararı nihayetinde açıklandı. Piyasaların genel beklentisi 400 baz puan, 450 baz puan aralığında bir faiz artırımı yapacağı yönündeydi. Merkez Bankası 475 baz puan faiz artırımı yaparak politika faizini %15'e yükseltti. <clears throat> Merkez Bankası'nın özellikle satır aralarındaki açıklamaları önemliydi. Özellikle döviz rezervlerinin artma ihtimalini göz önünde bulundurması, gecelik faizde likidite problemlerinde bir sıkıntı vardı. Özellikle sadeleşme politikalarını tercih eden bir Merkez Bankası'nı gördük. Biraz daha farkındalığı artmış olan bir Merkez Bankası'nın söylemlerine şahit olduk. Bu da Merkez Bankası'nın piyasaların artık istediğini verecek, piyasaları ters köşe yapmayan, piyasalarla biraz daha barışık olan bir yönetim modelini de gündeme getirmiş oldu arkadaşlar. Son bir yıldır Merkez Bankası'nın faiz kararlarından önce tüm ekonomist, analist ve piyasaların tahminlerde zorluk çektiği, Merkez Bankası'nın nasıl bir hamle yapacağıyla alakalı belirsizlikler vardı ve her toplantı öncesinde bu belirsizlikte ciddi artışlar vardı ve uygulamış oldukları politikalarda piyasalarda tartışmaya neden oluyordu. Nihayetinde bir sadeleşme politikası, piyasalarla barışan, piyasaları biraz daha düşünen bir sisteme giriş yapıldığında görmüş olduk. İnşallah devamı gelir. İlk adım başarılı, ilk sınav başarılı. Bundan sonra hukuk, adalet ve ekonomi modeline ağırlık veren bu sistemleri daha çok destekleyecek, özellikle başta eğitimi de yeni modelle destekleyecek bir sistem dahilinde Türkiye ekonomisinin biraz daha ferahladığı bir döneme gireceğimizi umut ediyoruz. Sadeleşme adımları önemliydi. Bu sadeleşme adımları özellikle bundan sonra Merkez Bankası'nın faiz kararı beklentilerinde piyasalara beklentilerine paralel bir açıklama yapacağı öngörüleri de daha rahat olmuş olacak. Yani Merkez Bankası Acaba faiz artıracak mı, faiz indirecek mi, pas mı geçecek, nasıl bir söylem yapacak tartışmalarında artık rafa kalktığı bir süreci de bize işaret etmiş oldu. Tabii Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndaki görevden alma süreci, Merkez Bankası'nın başkanının görevden alma süreciyle yabancı para birimlerinde değer kayıpları, hızlı düşüşler gördük ve bu değer kayıpları da yaklaşık 2 haftadır sürdüğünü de gözlemliyoruz. Yani piyasalar zaten Merkez Bankası'nın faiz kararını %80 oranında fiyatlamıştı. 475 baz puanlık bir faiz artırımıyla Merkez Bankası piyasaların istediğini vermiş oldu ve yabancı para birimlerinde tekrar değer kayıpları Türk lirasında gelişmekte olan ülke piyasalarında diğer para birimlerine kıyasla biraz daha hızlı toparlanma gördük. Aslında bu sürecin normal bir süreç olduğunu ben şahsen düşünüyorum. Yani olması gereken hadiseler, olması gereken işlemler yapılmadığından dolayı biz iç piyasalarda döviz kurlarında gereksiz bir şekilde hızlı agresif yükselişler gördüğümüzü, özellikle TL'de ve TL varlıklarında da gereksiz değer kayıplarının da olduğunu hep beraber görmüş olduk. Tabii bu süreçte Türkiye ekonomisini ciddi anlamda tahribata uğrattı. Umarım bundan sonraki süreçlerde Türk lirasının, Türkiye ekonomisinin ciddi anlamda zarar etmesini destekleyecek açıklamalardan, kararlardan inşallah uzak duran bir yönetim modeliyle Türkiye ekonomisi biraz daha farkındalığı artırarak yoluna devam etmesini umut ediyoruz. Bu süreçte özellikle hem dolar kurundaki geri çekilme hem TL'deki değer artışları beraberinde emtia fiyatlarında da sert gerilemeye neden olduğunu gördük. Aslında bu bir düşüş trendi değildi. Yurt dışı piyasalarda hem altının gram fiyatının hem gümüşün gram fiyatının gerilemesi bir düşüş trendi değildi. Sadece bu son aylarda Ağustos ayından bu yana kadar baskılanan bir dolar kuru vardı 6,85 lira seviyesinde ve bütün yatırımcılara özellikle dolar tarafını ihmal etmemelerini, emtia alacak olan yatırımcıların da mutlaka dolarla beklemesini sık sık Ağustos ayından itibaren tavsiye etmiştik. Tabii 8,58 lira seviyesine kadar yükselişini sürdüren bir dolar kuru vardı. Bunun karşılığında da altının gram fiyatı 540 lira seviyesine kadar yükseldi. Yani Ocak ayından bu yana gram altın %84 değer kazandı ve bir köpük oluşmuştu. Özellikle 500 lira seviyesinin üzerindeki rakamlarda yatırımcısına aslında bir satış fırsatı sunduğunu, bu seviyelerden hiçbir zaman alım yapılmaması gerektiğini ifade eden tavsiyelerimiz, videolarımız sık sık Bulundurduk. Ve nihayetinde dolar kurunda yaşanan bu sert düşüşlerle birlikte gram altın TL fiyatındaki gerilemenin hızlı olduğunu gördük. Pazartesi günkü videomda yine ben kendi kişisel tercihimi şöyle değerlendirdim. Bunu sizinle paylaştım. 540 lira seviyesinden 480 lira seviyesine kadar gerileyen gram altında bir kademeli alım pozisyonu yapmanın faydalı olacağını düşündüm. Ve ben bir miktar TL'mi kademeli alımlarda değerlendirdim. 480-485 lira aralığında %50, tekrar aşağı sarkmalarda %25, tekrar 460 lira seviyesinde sarkmalarda %25 civarında alım yaparak ortalamamı 474 liraya getirerek TL tarafındaki pozisyonlarımı kapatmış oldum. Ama tekrar Twitter mesajımda sık sık sizinle şöyle bir teknik ve şöyle bir olayı da paylaştım arkadaşlar. Yüksek fiyattan maliyet yapmış olan yatırımcılar özellikle gram altında ve gümüş fiyatlarında 500 lira seviyesinin üzerinde alım yapanların üzülmemesi gerektiğini, tekrar bir satış fırsatı sunacağını, altın fiyatlarındaki düşüşlerin kalıcı olmayacağını öngördüğümü sık sık sizinle ifade ettim. Ama daha çok dolarla işlem yapılması gerektiğini ifade ettiğim için dolar TL kurundaki bu gerilemeyle birlikte yatırımcıların özellikle emtiayı TL üzerinden değil dolarla işlem yapmasını da sık sık tavsiye ettim. Mesela yine bu hafta 60.300-60.500 dolar aralığında 1 kilogram altının dolar karşısındaki değeri vardı. Yani 60.500, 60.600 o civarlarda dolaşıyordu. Ben de yine yatırımcısına Twitter mesajında şu uyarılarda bulundum. Yüksek maliyetli bir şekilde elinde emtia bulunduran yatırımcısı eğer emtiyasını dolarla takas ederse ve bu süreci biraz daha 2-3 aylık süreç içerisinde beklerse daha faydalı olur. Tabii 60.300-60.500 civarındaki 1 kilogram altının değeri bugün itibariyle 59.500-59.600 dolar seviyesinde, yani 1 kilogram altında 1000 dolar gibi bir değer kaybı oldu. Yani elinde altın ve gümüş bulunduran yatırımcısı, özellikle altın bulunduran yatırımcısı 60.300-60.500 dolardan dolara çevirdiği zaman elindeki altınını 1000 dolar gibi bir getiri sağlamış oldu. Bu da ortalama maliyetini düşürmüş oldu. Herkes elindeki gram değerine göre bu ortalama maliyetlerini hesaplayabilir. Yine aynı pozisyon ve aynı tavsiyem geçerli arkadaşlar. Dolarla işlem yapmanın şöyle bir avantajı var. Dolar kuru yükselse de, altın fiyatları yükselse de her halükarda elinizde dolar ya da altın bulunduğu için Risk dağılımı açısından açıkta kalmıyorsunuz. Açıkta kalmamak çok önemli. Bu süreçte dolar farkındalığı özellikle başlaması gerekiyor. Bu dolar farkındalığı emtia fiyatları için geçerli. Yani dolara yatırım yapın, dolar satın alın değil. Emtiada kısa vadeli al-sat yapan ya da uzun vadeli pozisyon alanlar dolarla işlem yapmayı tercih etmeli. Bu tarafa dikkat çekiyorum. Çünkü dolar endeksi yine uluslararası piyasalarda 92 bandında, yani biraz daha dip seviyelerinde, 107 bandından buraya kadar gerilediği için grafikte şunu net bir şekilde görebileceksiniz. Altının ons fiyatı bu pandemi dolayısıyla ciddi bir şekilde yükseldi, değer kazandı. Ama bununla birlikte dolar endeksi de ciddi bir miktarda değer kaybetti. Bu sefer yüksek olan bir emtiayı düşük olan bir dolarla takas etmek, yani 60 bin dolar seviyesinin üzerinde bir takas işlemi gerçekleştirmenin ben önemli olacağını düşünüyorum. Ve özellikle bu Mart ayındaki seviyelerinde 48 bin dolar civarından 68 bin dolar civarına kadar da yükseldiğini unutmamak gerekiyor. 48 bin dolar civarından 68 bin dolar civarına kadar çıkan altının kilogram dolar değeri şimdi yine 60 bin dolar seviyelerinde bir takas için bir imkan sunmakta. Ben yine 55 bin dolar, belki 3 ay, belki 4 ay bekleyeceğim ama 55 bin dolar, devamında 50 bin dolar seviyesine kadar bu pozisyonumu koruyacağımı ifade etmek isterim. O yüzden yüksekten maliyet yapmış olan TL bazındaki yatırımcısının da üzülmesine şahsen gerek yok. Yani sadece elinde yüksek maliyetli bir emtia ile kenarda beklemektense diğer taraftaki dolar fırsatını da kaçırmamış oluyor. Yani bunu mutlaka değerlendirmesi gerekiyor. Gümüşün gram fiyatı arkadaşlar özellikle bu hafta dolar kurundaki geri çekilmeyle birlikte bu tarafta da değer kayıpları gördük. Şu altının gram fiyatını teknik olarak biraz daha değinmek isterim anımsatmak için. Bu hafta arkadaşlar altının gram fiyatı 448-474 lira aralığında işlemler gerçekleştirdi. Bu geniş band aralığının nedeni dolar kurundaki geri çekilmeydi. Özellikle Kasım'ın ilk haftasındaki 540 lira seviyesine kadar yükselişini destekleyen faktör yine dolar kurundaki yükselişler olduğu için dolar kurundaki geri çekilme altının gram fiyatında düşüşlerinde etkili olduğunu görmüş olduk. 448-474 lira aralığında işlemler gerçekleştiren gram altın TL fiyatı bu hafta için 26 lira değer kaybetti. Altının ons fiyatı ise bu hafta 1850-1899 dolar aralığında işlemler gerçekleştirdi. Yani altının ons fiyatı bu hafta 49 dolar değer kaybettiğini görmüş olduk.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı dolar TL kurundaki değer kayıplarını hızlandırdığı için, düşüşlerini hızlandırdığı için gram altın TL fiyatında hızlı düşüşler gördük. Aşı haberi iyimserliği de altının ons fiyatında düşüşlere neden olduğunu görmüş olduk. 7 Kasım tarihinde 540 liraya yükselen gram altın 7 Kasım'dan bugüne kadar tam %20 değer kaybetti arkadaşlar. Dün Merkez Bankası'nın faiz kararından sonra da %3,5 civarında değer kaybettiğini de hep beraber görmüş olduk. Bu süreçte gümüşe geçmeden önce altını toparlayalım. Bu süreçte ben gram altın TL fiyatının şu an itibariyle 455 lira seviyesinden açılış yaptığını gözlemliyorum. Bugün gün içerisinde arkadaşlar gram altın TL fiyatında 450-460 lira aralığını takip etmeyi sürdüreceğim. Ama genel çerçeveye baktığımız zaman ben yine gram altının yatırımcısına iyi alım fırsatları sunduğunu tahmin ediyorum. Neden? <clears throat> Birincisi içeride sorunlar tamamen ortadan kalkmış değil. Tamam, Merkez Bankası faiz artırımı yaptı, piyasaları memnun etti. Piyasalarla barışan bir yönetim karşımızda var. Ancak bundan sonra piyasalar daha çok icraata yöneleceği için biz dolar kurundaki bu hareketlenmeleri biraz daha göz önünde bulundurmaya devam edeceğiz. İki, dünyada Covid-19 ile alakalı vaka sayılarında ciddi artışlar var. Bu da beraberinde yeni kısıtlamaları gündeme getiriyor. Türkiye'de mesela hafta sonu akşamları ilginç bir şekilde sabaha kadar sokağa çıkma yasağı geldi mesela. Ben Avrupa'da, Amerika'da daha ciddi bir kısıtlama haberleri bekliyorum. Bu da nakit ihtiyacı doğuracağı için aynı Mart ayında olduğu gibi arkadaşlar tekrar doların uluslararası piyasalarda değerinin artacağını tahmin ediyorum. Yani nakit ihtiyacı ile birlikte dolar endeksi 94-97 bandına kadar hızlı bir yükseliş trendine girebilir. Bu kısa vadeli öngördüğüm dolardaki yükseliş trendi gelişmekte olan piyasalarda tekrar dolar kurunu olumlu yönde destekleyeceğini ben tahmin ediyorum. O yüzden gram altın TL fiyatındaki düşüşlerin çok da kalıcı olacağını tahmin etmiyorum. Nasıl ki 540 lira seviyesine kadar yükselen, çok anormal günler geçiriyorduk o zaman biliyorsunuz. 540 lira seviyesine kadar yükselince 7 Kasım'da herkes 600-700 lira seviyesini telaffuz ederken herkes yalvarıyordu. Allah'ım inşallah şu 520 liraya, 500 liraya gelsin de vallahi billahi tallahi altınımı alacağım, kenara koyacağım, hiç dokunmayacağım, bekleyeceğim diyenler 480 lirayı görünce beğenmedi. İşte 460 lirayı görünce beğenmedi. İşte yetmedi 450 lirayı görünce beğenmedi. Bu piyasada hiçbir şey sürpriz değil. Yani yarın bugün tekrar altının gram fiyatı 540 lira seviyesini yukarı yönlü kırdıktan sonra buna da şaşırmamak gerekiyor. Gelen haber akışları, sürpriz haber akışları insanların varlıklarının sert bir şekilde değer kaybetmesine, sert bir şekilde yükselmesine neden olur. Bu hafta genelde şu insanlar da çok garipti. İşte elimde şu kadar altınım vardı.
Keşke satsaydım, bu kadar kazanacaktım. 7 Kasım'da da herkes şunu söylüyordu. İşte şu kadar TL'm vardı, keşke alsaydım, bu kadar kazanacaktım. Bu keşkelerle hayatını devam ettiren bir yatırımcı portföyü, kısa vadeli düşünen yatırımcı portföyü olmaya devam ediyor. Halbuki uzun vade yatırımlarına bakan, uzun vade yatırımlarının getirisine bakan, sabit getirisine bakan yatırımcının da böyle bir sorun olmadığını da hep beraber görmüş oluyoruz. Yani gram altın TL fiyatı yılbaşında 291 liradan 10 aylık süreç içerisinde 540 liraya kadar yükselmişken zaten bu yüksek seviyelerden altın almamalarını, özellikle altın fiyatlarında sert gerilemenin olabileceğini ifade ettiğimiz zaman da herkes dalga geçiyordu. Yok olmaz falan, boş konuşuyorsun tarzında. Sosyal medya biliyorsunuz bir nimet değil artık, bir farklı bir enstrüman olduğu için elinde telefonu olan konuşuyor. Neyse arkadaşlar, biz yine bu finans sisteminde özellikle gidişatları, ben dünyadaki gidişatları hiç beğenmediğim için herkesin elindeki varlıklarına sahip çıkmasını gerektiğini, özellikle panik satışları kesinlikle yapmamalarını tavsiye ediyorum. Çünkü bir sabah baktığınız zaman o 2 haftadır, 3 haftadır düşüş trendini devam ettiren, baskılanmayı devam ettiren gram altın TL fiyatı, emin olun bir haber akışıyla birlikte 2 gün içerisinde, hiç değil bak 2 gün içerisinde o yeni zirvelerine oturur, hatta daha yukarı yönlü hareketlerini devam ettirebilir. Ancak bir alım fırsatı vermez. Düşerken çok iyi alım fırsatları veriyor. Çünkü bu düşüş trendini 2 hafta sürdürüyor. Ama yükseliş trendine dikkat ederseniz 2 günde o alım fırsatlarını hiç kimseye vermez. Belli bir seviyeye oturur. Şimdi gram altın TL fiyatı 500-550 bant aralığına yerleşmişken artık 7 Kasım'dan sonraki süreçlerde 430-480 lira bant aralığına yerleşmek istiyor. Ancak dolar kurundaki hareketlilikle birlikte acaba 480 lira seviyesinin altında kalabilecek mi? Bu tarafı yakından takip etmeye devam edeceğiz. Yani ben gram altın TL fiyatındaki düşüşlerin aslında kısa vade için yatırımcısına alım fırsatı sunduğunu tahmin ediyorum. Şimdi gelelim altının ons fiyatına arkadaşlar. Yine altının ons fiyatında da dikkat ederseniz yine 3 haftadır 1880-1865 dolar seviyelerine kadar bir düşüş trendi beklediğimi sık sık ifade ettim. 1850 dolar seviyesine kadar geriledi. Hatta bu haftada 1850 dolar seviyesine kadar geriledi. Yani iki kez 1850 dolar seviyesi test edilmiş oldu. Önemli olan 1835 devamında 1795 dolar seviyelerine kadar bu düşüş trendinin devam edip etmeyeceği ki benim öngörüm kısa vadede tekrar altın ons fiyatının bu aşı iyimserliğiyle birlikte, ki yine kısa vadede aşı iyimserliği gelmeye devam edebilir. Bu sefer altının ons fiyatında 1795 dolar seviyesine kadar bir geri çekilme yaşanacağını tahmin ediyorum. Ancak 1795 dolar seviyesinden tekrar bir yoruma ihtiyaç var. Belki daha alt seviyeleri görebiliriz. Ama 1795 dolar seviyesinden ben tekrar alım tavsiye ediyorum. Neden? Çünkü 2021 yılının ilk çeyreğine kadar belirsizlik, yeni teşvik paketleri, ek destek, mali destekler devam edeceği için altın fiyatları yine yılın ilk çeyreğine kadar olumlu bir şekilde, diri bir şekilde, güçlü bir şekilde duruşunu koruyabilir. Bu yılın ilk çeyreğine kadar yine altın pozisyonunun ya da emtia pozisyonunun korunması gerektiğini şahsen düşünüyorum. Ve yılın ilk çeyreğinden sonra Ocak olabilir, Şubat olabilir, bu aşı haberiyle alakalı. Yani insanlara uygulamayacaklar, insanlara aşı vurmaya başlayacaklar, vaka sayılarında ciddi düşüşler olacak falan. Bu yılın ilk çeyreğine tekabül ediyor gelen haber akışları. Bu süreçten sonra evet altın fiyatlarından, gümüş fiyatlarından, yani altın ve gümüş emtialardan uzak durabilirsiniz. Bu sefer yönünüzü dolar endeksine çevirmek zorunda kalacaksınız. Çünkü 2021 yılında 2020 yılında olduğu gibi Covid-19'dan etkilenen farklı etkenlerle birlikte agresif bir şekilde yükselen altın fiyatları karşımızda artık görmeyeceğiz. Ama 2021 yılına kadar temkinli duruşumuzu koruyoruz. Elimizdeki emtialara sahip çıkıyoruz. Çünkü yılın ilk çeyreğine kadar, 2021 yılının ilk çeyreğine kadar tekrar 2000 dolar seviyesinin üzerine kadar yükselecek olan bir ons karşımızda durmaya devam ediyor. İç piyasalarda dolar kurunda tekrar yukarı yönlü ataklar devam edebilir ve gram altın TL fiyat tekrar 540 ve üzerindeki rakamları test edebilir. Ondan sebep yatırımcılar elindeki pozisyonlarını bozmamalı. Özellikle 2021 yılına ilk çeyreğine kadar bekletmeli. Ondan sonra zaten her hafta iki defa video paylaştığım için o güne kadar onlarca video paylaşmış olacağız. O zaman zaten öngörümü ve tahminimi paylaşacağım. Artık emtia fiyatlarından, emtialardan uzak durmanın vakti geldiğini, kesinlikle tarım emtialarına geçiş için son bir fırsat yakalandığını da sizinle zaten paylaşacağım. Ve dolayısıyla altının gram fiyatının arkadaşlar bu düşüşünün kalıcı olmayacağını, özellikle bu düşüşleri bir alım fırsatı olarak değerlendiren yatırımcının da kesinlikle yılın ilk çeyreğine kadar, 2021 yılının ilk çeyreğine kadar tekrar yeni zirveleri test etme olasılığını çok kuvvetli gördüğümü, özellikle dünya genelinde ciddi bir ekonomik krizle birlikte finansal daralmanın yaratmış olduğu tahribatla birlikte bütün gelişmekte olan ülke piyasalarında ciddi bir ekonomik kriz süreci beklediğimi tekrar anımsatmak isterim. Gümüşün ons fiyatı arkadaşlar <clears throat> 23.64 dolar seviyesine kadar geriledi. Şu anda 24.18 dolarda. Bu hafta 23.80-24.50 dolar aralığında işlemler gerçekleştirdi. Yine kısa vade için 21 dolar öngörümü devam ettiriyorum. Ancak bu 23.80-23.65 dolar aralığı da kısa vade için tekrar bir alım fırsatı sunmuş olabilir. En azından Ons tarafındaki bu gerileme %51 alım fırsatı sunmuş oldu. Neden %50? 21 dolarla 23.65 doları göz önünde bulundurduğumuz zaman %50 riski almak, satın almanın en azından 1795 dolar altın ons fiyatında bekliyordum. 21 dolarda gümüşün ons fiyatında bir beklentim var. Dolayısıyla en azından %50'sini alarak risk dağıtmanın çok avantajlı olduğunu düşünüyorum. Gümüşün gram fiyatı arkadaşlar şu an itibariyle 5.89 lira seviyesinden yeni güne başladı. Bu hafta 5.79 5.90, özür dilerim, bugün 5.79 5.92 lira aralığını takip edeceğim. Bu hafta 5.74 lira seviyesine kadar geriledi. Gümüşün dikkat ederseniz altının ons fiyatına ve altının gram fiyatına kıyasla düşüşlerinin daha sınırlı olduğunu, güçlü duruşun daha çok korumaya devam ettiğini de gözlemliyoruz. Yani gümüş altına kıyasla daha güçlü, sağlam duruşunu koruyor. Çünkü önümüzdeki yıllarda yine altını tahtından edecek, altından yine çok kazandıracak bir emtiadan bahsediyoruz gümüş. Gümüş o yüzden güçlü duruşunu korumaya devam ediyor. Ben gram tarafında tekrar işte bu 5.70-5.80 lira aralığının iyi bir alım fırsatı sunduğunu, tekrar 2021 yılının ilk çeyreğine kadar 7 lira seviyesinin üzerinde hızlı bir atakla 8,5-9 lira aralığına kadar bir yükseliş devam edeceğini öngörüyorum. Dolayısıyla bu seviyeler benim nazarımda iyi bir alım fırsatı sunuyor. Bunu da özellikle belirtmek isterim. Diğer yandan arkadaşlar altının ons fiyatında ve gümüşün ons fiyatında öngördüğüm kısa vadeli geri çekilmelerle birlikte gram tarafındaki geri çekilmelerinde çok da uzun sürmeyeceğini belirtmek isterim. Bu süreçte yatırımcılar bugünleri bir alım fırsatı olarak değerlendirmesi gerekiyor. Tabii ben işte ortalamam 500, özür dilerim 474 liraya geldi, işte 460 liraya geldi, şöyle geldi, böyle geldi, keşke almasaydım. Bu keşkelerle piyasada moralini bozacak, üzülecekler, kendi varlıklarını değer kaybettiğini gören bir piyasada sadece varlıklarına üzülen vatandaşlar varsa Sayın Cumhurbaşkanı'nın çağrılarına kulak versin. Yani TL'de dursun, kafaları rahat olsun. Eğer bu piyasalarda sürekli ben aldım kazanacağım hırsıyla eğer bir varlığa, döviz olabilir, emtia olabilir, borsa olabilir, sürekli ben aldıktan sonra yükselecek, değer artacak, o yüzden ben sürekli kazanmalıyım, hiç kaybetmemem gerekiyor düşüncesi varsa evet TL'de bekleyin, kafanız rahat olsun. Dövizle, altınla falan, piyasayla hiç işiniz olmasın. O yüzden bu kısa vadeli düşüşlerde üzülen arkadaşlara tavsiyem bu. Her zaman mesela 7 Kasım'da herkes bayram ediyordu. O şu kadar kazandık, bu kadar kazandık, daha çok kazanacağız hırsı varken aradan 2 hafta sonra bakıyorsunuz ağlamaya başlıyorlar. Bu işler Sevinmeyle ağlamayla olmuyor. Bu işler insanların daha çok çalışması gerektiğini, insanların daha çok tasarruf yapması gereken bir dönemde olduğumuzu, özellikle tasarruflarına sahip çıkmanın çok büyük bir marifet olduğunu, özellikle döviz olsun, altın olsun, borsa olsun her neye yatırım yapıyorsunuz üzerine koyarak yoluna devam etmek ve uzun vadeli olarak düşünmek gerektiğini de anımsatmak isterim. Yani bu kısa vadeli çok yükseldiği zaman çok sevinmenin, çok düştüğü zaman da çok gerilmenin hiçbir anlamı yok. Bu finans sistemidir. Hükümetler, merkez bankaları, finans kurum ve kuruluşlar çeşitli tedbir ve önlemlerle başarılı bir operasyon yapar. Zaman zaman da başarısız bir operasyon yapar. Bu sefer rüyanızda bile göremeyeceğiniz rakamları görürsünüz ki yakında tekrar o rüyalar gerçek olacak. Yani farklı bir fiyatlama göreceğiz arkadaşlar. O yüzden bugünlerde piyasalara herkesin pozisyonunu koruması gerektiğini, özellikle TL bulunduran vatandaşların da bu süreci iyi bir fırsat olarak görmelerini tavsiye ederiz. Herkese hayırlı cumalar tekrar. İyi hafta sonları diliyorum. Pazartesi inşallah tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.